Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yepyeni bir sezona tekrardan başlıyoruz. Ee, bu sefer off-road ve asfalt araçlarıyla birlikte takılacağız. Bakalım serimiz nasıl geçecek. Buradaki ödüller de Gallardo çok güzel. Ee, Artura çok iyi bence. Beğendiklerimi söylüyorum. Ee, Audi güzel. Mustang hadi okey. O da iki bin üç ama aslında işte o eh işte. Ee, Jaguar gayet ideal. Ee, bu şekilde başlıyoruz ve sağda da gördüğünüz gibi e, yeni görevlerimiz mevcut. E, yaz sezonundan başlıyoruz. Yaz sezonunda e, haftalık mücadeleye giriş yapıyoruz ilk önce. iki bin on üç Subaru B R Z sahip olun demiş. Hemen Subaru'yu bir alalım. Şöyle işaretleyelim. iki bin kaç demişti ya? iki bin on üç demiş. Hemen bakıyorum tekrardan. Hmm, şu. Evet. Tamamdır. Alalım. Aracımızı sürünce birinci görevimiz bitiyor. İkinci görevimizde de drift bölgelerinde altı yıldız kazan demiş. E, drift bölgesi bulalım hemen kendimize şöyle yakınlarda. Mesela burası yetmiş istiyormuş. Burada gayet altı yıldızımızı yaparız. İki tane üç yıldız yapsak yeterli. Hemen şuradan başlayalım. Araç aslında drift aracı değil ama yani şu an ayarlı olarak değil yani. yetmiş yapsak yetiyor zaten. Çok bağırttı. <laughs> Şöyle azıcık da tamam, yetmiş oldu. Hemen buradan çıkış yapalım. Şimdi tekrar yapıyoruz. Tamamdır. Bu da bittiğine göre şuradan drift yapmadan çıkış yapabiliriz. İkinci bölümümüz de böyle sona eriyor. Hemen şuradan bildirimi geldi. Ee, fotoğraf çek demiş. Hemen hızlıca fotoğrafımızı da çekiyoruz. Böyle değişik değişik.
Tamamdır. Buradan tekrar geri çıkıyoruz. Üçüncü bölümde bu şekilde ve son bölümümüz toprak yarışı veya sokak yarışı kazanın demiş. Ee, ben sokak yarışı değil de toprak mı yapsam? Şöyle bir işaretleri halledelim. Yol yarışı mıydı? Yok, sokak ya da... Tamam, toprak yapalım hadi. Burası çok uzunmuş. Burası olmaz. Tamam, burası olur. Bekle diyoruz. Ee, başlatıyoruz. Aracımızı seçmeyi unutmayalım. Sınıf önemli değil. İstediğiniz sınıfta yarışınızı yapabilirsiniz. Evet. Ay. Ne yaptım? Hii. Bakayım. Ha, ortalama üstüymüş. Tamam. Çok da zorlamaz bize. Bir an dedim yüksek mi yaptık, ne yaptık? Evet. Yarışın sonunda görüşeceğiz. Bay bay. Nice. Görevimiz bitti. Böylece haftalık mücadele görevimiz tamamen bitmiş bulunuyor. Evet, görevimiz bitti. Ee, günlük mücadeleler görevlerine birazcık bir göz atalım. Emerald Parkuru'ndaki yarış festival alanını ziyaret edin demiş. Emerald Parkuru nerede? Ona bir bakalım. Evet, Emerald Parkuru burası oluyor. Ee, şimdi tekrardan bir bakayım. Orayı ziyaret etmemizi istemiş. Ziyaret etmemiz gereken yer, e, tekrardan gösteriyorum. Bu bölüm. Ee, onun dışında farklı bir durum yok. Hız kapanlarında dört yıldız kazanın demiş. Bu basit zaten. Bunu anlatmama gerek yok. E, bu da kolay. Ford'un fotoğrafını çekeceksiniz. üç çöp kutusu parçalayın. Bunu şehir merkezlerinde daha daha rahat yaparsınız. E, buralarda mutlaka olacaktır. Şuraya hatta bir ışınlanalım, bir gösterelim. Şöyle bir göz gezdirelim hemen. Şimdi bunlar değil. Şurada bir tane çöp kutusu var, bakın gördüğünüz gibi. Buna bir tane vurduğunuzda bu yok oluyor zaten. Ee, bir de köşelerde oluyor. Şehrin işte giriş kısmında da oluyor. Şurada ben bir şey mi gördüm?
Bakın burada da bir tane çöp kutusu var. İsterseniz onu da vurabilirsiniz. Dediğim gibi vuramıyormuşsunuz. <laughs> Kapatmışlar. Madem vuramayacağız niye kapattınız orayı, iş yaptınız yani? Ya şurada da var mesela. Buna vurabiliyor muyuz peki? Tamam, buna vurabiliyormuşuz. Burayı da bu şekilde halledebiliyorsunuz. Basurero diye bir üstte yazı gördünüz az önce. Görmeyenler geri sarsın. Onu yaptığınızda, onu aldığınızda daha doğrusu bu görev direkt olabiliyor. E, çöp kutusu dediği Basurero mudur nedir işte, adını da bilmiyorum ki. Ondan işte. Kısacası onlara vurduğunuzda öyle bir e, üstte yazı gelecek. O geldiğinde tamamlanıyor. E, Dunas Blancas'ta bir kanguru yeteneği demiş. Dunas Blancas neresi, ona bir bakalım. Şurası. E, kanguru yeteneğini şurada dağlık kumlar var böyle. Oralarda çok rahat yaparsınız. Dediği yerde zaten burası. Burada yapabiliyorsunuz. E, şans şarkı veya süper şans şarkını kullanın. Bunu yapmak için e, şuradaki görevi de yapabilirsiniz. Zaten otomatik olarak gelecek veya şöyle göstereyim. Şurada Süper yedi Horizon yedi mücadelesi var. Buradan her zaman her hafta yenilenen bir süper şans şarkı var. Bazen araba veriyor ama kötü araç veriyor. Ee, buradan da kazanıp onu çevirebilirsiniz. Son görevimizde de Horizon Doğası Araç Merkezi'nde muhteşem yakma yeteneğini kazanın. Horizon Doğası Araç. Bakalım şuralarda olması lazım. Burası mıydı ya? Yok. Galiba orasıydı. Şöyle bütün hepsine bir bakalım. Burası zirvesi diyor. O zaman burasıdır. Bu üstteki değilse sağ alttakidir bu arada. <clears throat> Burada e, muhteşem yakmayı şu şekilde dönerek yapabilirsiniz. Bir yere çarpmadan. Üstte gördüğünüz gibi muhteşem yakma yazdı. Efsanevi yakma yazdı. Bunu yaptığınızda da bu görev bitiyor. Şimdi Forza Tam mağazasında da gerçi alabiliyorsunuz az önce gösterdiğim süper şans çarklarını. Ee, bu araç toprak yarışlarında çok güzel gidiyor. Onu önerebilirim. Bunların hepsini ben zaten satın alacağım. Şu hariç, bu hariç. Zaten var bunlar bende. Eğer alırsam satışını müzayedede yapabiliyorum bu arada. Onu da not olarak söylemiş olalım. Ee, şimdi tehlike işareti görevimizi yapacağız. Hemen bir tıklayalım. Bizden ne istiyormuş? S iki her şey olur diyor. Ama beş yüz kırk metre atlamamız gerekiyormuş. Küçük bir alan. Küçük bir alandan hızlı bir araçla gitmemiz gerekiyor ki çok uzun atlayabilelim. Bir de bir yere çarpmamamız gerekiyor. Onu bakalım, bir hızlı bir araç seçelim. Benim aklımda bir araç var. Ee, Ferrari. Şurada iki bin beş olması lazım. Şu. Bu araçla gayet yapılır diye düşünüyorum kendi açımdan. Çünkü burada bir tane görev vermişti. Onu bununla yapmıştım diye hatırlıyorum. Hemen bir başlayalım. beş yüz kırk istiyordu galiba. otuz dört oldu. Biraz daha sollu atlarsam oluru var gibi. altı metremiz kaldı çünkü. Şöyle biraz geri saralım. Tekrar uğraşmayalım. Biraz daha sollu. Hatta şöyle biraz daha geri alacağım. En başa dönmek istiyorum. Şurada bir duracağım. Biraz daha geriden hızlı gelirsem okey var gibi. Şöyle. Tamamdır. Şimdi hazırız. Bakalım olacak mı? otuz üçte kaldık yine. Ha gayret, ha gayret. Biraz daha mı solda atlasam diye düşündüm. Havada kalmamız gerekiyor. <laughs> Birisi bir şeyle uçtu ama neyle uçtuğu belli değil. Şöyle yapsam. Hadi. Çok güzel. Sollu atlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun taktiği buymuş. Öğrenmiş olduk. Ve bu görevimiz de bitti. Şimdi bakalım neyimiz var. Başka da herhangi bir şey vermemiş. Okey, tamam. Hazineavı görevimize geçelim. ellili yıllarda tasarım ilhamı için yıldızlara ve uzaya baktık. Bu baktık dediği kısım tam olarak e, uzay dediği için şuradaki bölüm geliyor aklıma. Hatta direkt oraya gidelim. E, ellili bir araç alalım. Söylediği gibi. Bu elli araç değil zaten. Hemen şöyle filtrelerden mi bakacağız acaba? Şöyle sıralı diyelim. Değer mi diyelim? Yok. Bence yıl diyelim. Heh, tamam. ellilere buradan gittik. Mesela bunu seçeyim. Hoş geldi şöyle bir gözüme. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan hazinemizi bu şekilde bulabiliyoruz. Çok basit, easy, peasy.
Evet, hazine avımızı da Bahia de Plano'ya atmışlar. Burası gördüğünüz gibi bir sahip olunan, yani ya da sizin aldığınız bir ev olur. Ee, buraya da ışınlanabilirsiniz. Büyük ihtimalle buraya ışınlanmak sıfır C R olabilir, bilmiyorum. Ben de öyle çünkü. Şuraya bir gidelim, alalım. Bakalım nereye sakladınız? Aa, hiç de görünmüyor. Evet, yüz F P'mizi cebimize indirmiş bulunuyoruz. Şimdi Horizon fotoğraf mücadelesi görevini yapacağız. Uxmal'da herhangi bir arazi aracı çekecekmişiz. Hemen arazi aracı seçelim. Buralardan, heh, burada arazi diye bir seçeneğimiz var. Buradan herhangi bir arazi aracını seçiyorsunuz. Daha sonra Uxmal dediği o yere doğru gideceğiz. Şurada gördüğünüz gibi uçuyoruz. Siz de en yakın festival alanına doğru ışınlanabilirsiniz. Oraları sıfır C R oluyor. Şimdi sağımızda mı solumuzda mı? Solumuzda. Piramidimsi bir şey. Bunun yanında çekilmemiz gerekiyor. Zaten insanlar da buraya geliyor gördüğünüz gibi. Hemen hızlıca çekelim. Çok da ışıklı bu ya. Şöyle yapalım da. Heh, heh, tamam şimdi oldu ya. Oh be, gözlerim gerçekten ölüyordum ya. Heh, şöyle görevimiz de bittiğine göre başka ne kaldı? Ona da bir bakalım. Eleyiciyi biliyorsunuz. Onu sürekli söylüyorum. otuz olsanız yeter. Böyle etrafta boş boş dolansanız bile otuzuncu oluyorsunuz zaten. Ee, aylık rakipler nehir kapışması. Aylık olduğu için buradan her bölümde dört puan almış oluyoruz. Haberiniz olsun. Neden dört puanının, e, oynamadan var diye soran olursa sebebi bu aylık rakipler yarışı oluyor. E, bunlara bir girelim. Nasıl yapıldığını bir gösterelim. Tekrardan. Bu nehir kapışması, bu Vista del Mar sprinti. E, bunda bir kere oynuyorsunuz. Bunda üç tur atıyorsunuz. Haberiniz olsun. İlk önce bundan başlayacağız. Rakibimizi değiştirebiliyoruz istersek. Fakat ben değiştirmenizi sarı ünlem varsa önermiyorum. E, çok basit yenebilirsiniz. E, çünkü kaç saat sürmüş geçme süresi gördüğünüz gibi, onu takmayın. Kendi kendinize hiçbir yere çarpmadan oyunu bitirmeye odaklanırsanız çok rahat edersiniz. Hazırım komutanım.
Bakın gördüğünüz arkamda bir tane e, görünmez bir rakibim var. Kendisi bir yerlere çarparak ağır ağır giderek hiçbir şey yapmadan bu oyunu bitirmiş. O yüzden çok rahat bir şekilde bu map'i tamamlayabiliyoruz. Ben e, buraları çekmeyeceğim. Hemen sonuna doğru ışınlanıyoruz. İlk aylık kapışmamız böylece sona eriyor. Şimdi ikinciyi yapacağız. Şimdi nehir kapışmasına geçeceğiz. Oradakini de halledersek tamamlanıyor. Hemen şöyle tıklayalım. Hemen üsttekini de yapalım. Şu sağdakini yapacağız. Hızlıca başlayalım. Toprak yarışımız başlasın bakalım. Burada bir etap atacağız. Arkamda bir arkadaş var. Ben buradaki bölümü bitirip sizle buluşuyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada bakın böyle çarptığınızda sarı işaret çıkıyor. E, isterseniz çarparak, isterseniz çarpmayarak gidin. Ama e, çarparak gittiğinizde sizi geçmeleri daha da kolay oluyor. Haberiniz olsun. Haydi bakalım sona doğru ışınlanıyoruz. Ve ödülümüzü topluyoruz. Şöyle her şeyi enterladık ve görevimizi bitirdik. Evet, bu görevimiz de bittiğine göre herhangi bir görevimiz kaldı mı ona bir bakalım. Evet, kalmamış. Ben de rally olmadığı için zaten gösteremiyorum. Onun dışında buradaki araç kısıtlamalarına bakarak buradaki görevleri de rahatça yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.